Takılmaz zaman mekana, ermiş ihsana ikrama. Bakar daim hay olana, can gözleri açık olan. Düşmez dünyanın derdine, gezer hep gönül şehrinde. Her an Mevla'nın seyrinde, can gözleri açık olan. Durur sözünde ahdinde, gayrıyı koymaz kalbine. İrtibatta hep Rabbine, can gözleri açık olan. Bilir alemin özünü, gayre kaydırmaz gözünü. Görür sultanın yüzünü, can gözleri açık olan. Çok yakındır Allah'ına, kavuşmuştur Rahmanına. Bakar canla cananına, can gözleri açık olan. Erdinç yapar hak zikrini, bulmuş Mevla'nın fikrini. Seyreder dostun veçini, can gözleri açık olan. Seyreder dostun veçini, can gözleri açık olan.
Allah, Allah, Allah.